Yaptığımız işin şuralarda son canlı yayını yapıyoruz. Ee, oldukça güzel yolun. Burası burada. Sağ tarafımızda Nakliyeciler Sitesi. Ee, Evet, şu anda Kocasinan'la Melikgazi arasında sınır, sınırdayız. Demiryolunun bu tarafındayız. Nakliyeciler Sitesi hemen yan tarafımız. Burada e, iki yol arasındaki bağlantı yolunu şu anda yeniliyoruz. Asfalt yapıyoruz. Yaklaşık bir kilometrelik bir hat. Şu anda da altyapı tamamen bitti. Asfaltlama çalışması da inşallah yapılacak. Bu hafta inşallah burada tamamlanmış oluyor. Tüm e, buradaki nakliyecilerimize, esnafımıza, vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.